Karşılaşma o da sıfır sıfır eşitlikle devam ediyor.
Ligin beşinci haftası geride kalırken Yeşil Siyahlılar şu ana kadar bir galibiyet, bir beraberlik ve üç yenilgi aldı. Puan hanesinde dört puanı bulunan Denizlispor'da ters giden durumun ne zaman düzeleceği ise merak konusu. Sezona sancılı başlayan Denizlispor Lig'in ilk maçında deplasmanda Antep ekibine bir sıfır mağlup oldu. İkinci haftada taraftarı önünde bin dört yüz altmış bir Trabzon takımını iki sıfırla geçen Yeşil Siyahlılar bu maçın ardından üç puana hasret kaldı. Sonrasında oynadığı Balıkesir'e üç sıfır, Samsun ekibiyle de iki iki berabere kalan Horozlar son olarak Buca deplasmanından mağlup ayrılarak puan özlemini sürdürdü. Ligin altıncı haftasında yarın Ankaraspor'u konuk edecek olan Denizlispor'da son haftaların flaş takımı Ankaraspor karşısında alınacak sonuç merak ediliyor. Geçmiş sezonlardaki başarılı sürecini mumla arayan Denizlispor'da futbolda alınan kötü sonucun yanı sıra maddi anlamda yaşanan sıkıntının da aşılmasına çalışılıyor. Geçtiğimiz sezonun onuncu haftasında başarısız olduğu için teknik direktör Engin İpekoğlu'nun bileti kesilmişti. İlk beş haftalık periyotta istenilen başarıyı yakalayamayan Serdar Dayat'ın durumunun da on haftalık sürede nasıl olacağı merak konusu.